Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Yoğun yağmur yağdı. Bahçemize çıkamadık, yağmurdan dolayı çekim yapamadık. Ee, yani lilyumlar başka bir bölgede olduğu için e, lilyumları çekemedik. Tabii ortanca videosu, diğer videolar çektik. Ama bu lilyumlar uzun e, günlerce sürecek e, videosu. Birkaç video paylaşacağız çünkü. O yüzden e, işler uzun olduğu için erteledik. Yağmurun geçmesini, bitmesini bekledim. Şimdi canlarım e, birkaç gün lilyum videosu paylaşacağız. Şimdi bugün ilk defa saksılarımı dökeceğim. E, şimdiye kadar hiç saksılarımı döküp soğanlarımı kontrol etmedim. Şimdi sonbaharda nasip olursa hep beraber görelim bakalım lilyumlarımız nasıl, soğanları ne durumda. Benim birçoğunun e, lilyumlarım e, böyle kurudular canım takipçilerim, bakar mısınız? Sapları oldukça güzel kurudu. Şimdi e, böyle kuruyan e, lilyumlarınızın, tabi bazı lilyumlar da e, kışı bile e, tam kurumaz, yeşil geçirir. Onlar için yapacak bir şey yok canlarım. Şimdi e, bu kuruyan dalları sökeceğiz ama kuruyan dallarımızı sökmeden evvel e, bu dallarımızda incelememiz gereken, bazen e, bu yaprak aralarından e, minnak minnak lilyum soğanları üretebiliyorlar. Bunda yok. Bunu atabiliriz. Bunları mutlaka kontrol edin. Her lilyum yapmıyor ama bazı lilyumlar e, şöyle göstereyim. Bakın. Saplarından da e, lilyum soğanı üretebiliyorlar canlarım. Görüyorsunuz. Bakın. E, tabii bunu bu şekilde daha bakın. E, bunun sapı e, daha yeşil. Yeşil yeri çok var. E, bunu şimdi bugün dökmeyeceğim. Bu lilyum soğanlarımız, yavru soğanlarımız bu dalın üzerinde e, daha da e, yeşillenmeye, büyümeye başlasınlar. Büyüsünler nasip olursa. Nasıl olsa daha soğukları çok var. Bunun üzerinde yaklaşık belki işte on beş yirmi gün daha tutacağım. on beş yirmi gün sonra bunları tek tek toplayacağım. Üzerindeki soğanları da tek tek toplayacağız. Ondan sonra bunları da ekeceğiz canım takipçilerim. Hazır üretilmiş soğanlar bunlar. Şimdi her söktüğünüz dala bir bakın, böyle yavru soğanlar var mı? Eğer böyle yavru soğanlar varsa onları toplayın. Ya da on on beş gün sonra toplamasını yaparsınız. Soğanlarınızı on on beş gün sonra kontrol edersiniz. Ben bunu bırakacağım. Diğerlerini dökeceğim. Canlarım, o dalların üzerinde gelişmeye devam etsinler. Bunlara tek tek baktım. Bunların hiçbirinde yavru soğanlar yok.
Yavaş yavaş dökelim. Hem soğanlarımızı kontrol etmiş oluruz. Hem toprağını, ilave toprağa ihtiyacı varsa onları görürüz. Ne kadar üretim yapmış, ne kadar çoğalmışlar onları görelim. Toprağımızın ne kadar sağlıklı olup olmadığını, içlerinde solucan var mı yok mu onları hep görelim canlarım. Büyük ihtimal benim topraklarımda pek solucan olmaz. Bakın hiçbir şekilde videoyu açıp kapamadan saksımı döktüm. Şimdi bakalım lilyum soğanlarımız ne durumda. Bunun sapı kopmuş, çiçek sapı kopmuş. Bakın bir tane böyle soğanımız var. Canlarım, şimdi bu yeşil gibi olan saplarını e, dilerseniz şimdi buradan e, çok incitmeden böyle bu şekilde döndürerek kesinlikle bu soğanımızın içinden sapımızı çekmiyoruz. Sadece yapmamız gereken işlem döndürüyoruz. Bunu böyle döndürdüğümüz şekilde hiçbir şekilde e, soğanla zarar vermeden çiçek sapımızı çıkardık. Ondan sonra kontrol edeceğimiz, bakın bu soğanımız toprağın içinde, toprak, tam toprağın e, bittiği yerden bir sürü yavru soğanlar üretmiş. Şimdi bunu da böyle çok fazla üretmiş ve çok güzel köklenmişler, bakar mısınız? Muhteşem bir şey. Bu, bu yılın yavrusu. Bakın. Anne ve yavru. Bir tane ekiyorsunuz, size böyle bir sürü çıkıyorlar. Sonra bunların şuralarını da çok kontrol edeceksiniz. Bunların içinde de minik minik yavru soğanlar oluşabiliyor canlarım. Bakalım. Şöyle. Bakın. Gördüğünüzde çöp gibi. Ama minik de olsa bu bir lilyum soğanı canlarım. üç yıl sonra bize çiçek açacak. Bütün hepsini böyle çok güzel kontrol etmeniz gerekiyor. Bu minik soğanları ayırabilirsiniz. Bakın. Anne soğanımız. Bunlar da ürettikleri. Şimdi yine böyle çevireceğiz. Güzelliğe bakar mısınız? Harikalar. Lilyumları çok seviyorum canlarım.
Güzelliğe bakın. Anne soğan kadar yine tekrardan soğan yetiştirmiş. Bu anne soğanımız, bu da yavrusu. Şimdi bakın canlar. Tekrar bir daha yavru. Bunlar bazen tabii şimdi bu anne soğan, bu yavru soğanımız çok iri çıktığı için onu geliştirmiş. Bazı, bazılarında da böyle minik yavrulardan bir sürü yavrular oluyor. Şimdi böyle bu şekil ayıralım. Bunları hep kontrol edeceğiz. Saplarını tekrardan kontrol edeceğim canlarım. Bu da anne soğan. Bu da onun yavrusu. Bakın. Yine de bir kontrol edelim. Bakın yavrulara. Bakın canlarım. Bu da ayrı bir yavru. Bakın bir saksıdan çıkan yavrular. Bakın. Bazen böyle büyük büyük yavrular da yapıyorlar ve oldukça güzel köklüler canlarım. Bu büyük yavrular ikinci yıllarında çiçek açabiliyorlar. Ama bu küçük minik yavrular üç yıl. üç yıl geçmeden bize bu küçük yavrular üç yıl geçmeden çiçek açmıyorlar canlarım. Bu minik soğanlarımızı ayrı yere koyuyoruz. Ama böyle iri soğanlar olursa ikinci yılında da çiçek açabiliyorlar. Şimdi tekrar toprağımızı kontrol edelim. Toprağımız oldukça güzel, sağlıklı çıktı. Biraz topraklarını temizleyelim. Canlarım şimdi benim o kadar çok e, ekilecek soğanım var ki. Ay toprağın arasında bakın. E, tekrardan çıktı. Şimdi ben bugün bu saksımı böyle havalandım. Toprağımız da güzel. Bakın karşınızda. Hiç videoyu kapatmadım, etmedim. Şimdi bunları tekrardan şöyle bir karıştıralım. Tabii bu soğanlarımızın içinde, bu toprağımızın içinde gözle göremediğimiz birçok da yavru soğanlar vardır. Bakın. Şimdi bu söktüğümüz lilyumlar. Az önce işte bu videoda söktük. Bakın. Saplarını havalandırdık. Oldukça güzel, sağlıklılar. Köklerini biraz kopartıyorum böyle.
Bakın. beş tane ektik. üç tane anne soğan var bunda. iki tane de oldukça büyük yavru soğanlar var. Şu an buraya ektiklerim aynı renk. Bakın bu farklı. İlk çıkardığım soğan farklı bir renk. Onun için bu farklı rengi bunun içine katmıyorum. Bakın. Bunlar beyaz lilyumlar. Ee, bu da kırmızı lilyum. Ee, tabii ki ekerken böyle çok küçük yavru soğanlarken e, karıştırıp ekebiliyoruz aynı yere. Şimdi bunun rengini bildiğim için bu saksıya ekmeyeceğim. Bir tane daha kendi yavrularından koyayım. Böyle altı tane lilyum ekmiş olduk canlarım buraya. Bakın. Üç tane anne soğan, üç tane de yavru koyduk. Diğer yavrularımız da bakın e, buradalar. Minik minik yavrular var. Bunlar beyaz lilyumlar. Bunlar da beyaz lilyumun yavruları. Bunları da e, ayrı bir yere ekeceğiz. Üzerine de beyaz lilyum diye yazacağız. Renk karışımı olmayacak. Şimdi karşınızda ben böyle bir taneyi döktüm. Eski toprağı güzel çıktı. E, solucan yok. Herhangi bir e, kötü bir şey çıkmadı toprağından. O yüzden aynı toprağı kullandım. Şimdi kış olduğu için biraz derin ektik canlarım. Eğer yaz olsaydı biraz daha yüzeye yakın ekerdik. Şimdi yine bir saksı daha dökeyim karşınızda. Bakayım o nasıl çıkacak. Bakar mısınız canlar? Oldukça güzel. Bakın soğanlarım neden çok güzel, sağlıklılar. Saksılarımın altında. Bunda da vardı. Bakın buraya ayırdım. Ekmeden evvel sürekli böyle altlarına e, birçoğunun koyuyorum. Çiçeklerimizi ekiyoruz. E, soğanlarımız kesinlikle çürümüyorlar. Böyle altına drenaj için koyduğunuzda akıp gidiyor. Ama bazen toprak bu saksının deliklerini kapatabiliyor. O zaman da e, soğanlarda çürümeler oluşabiliyor. Lilyum soğanlarını ekerken e, saksının altına koyarsanız güzel olur. Şimdi buradan da bir sürü yavru e, lilyumlarımız çıkacak. Soğanlarımız çıkacak. Şöyle bir bakalım. Bir sürü soğanlar yapmışlar canlarım. Renkler karışmasın diye. Tabii ki mesela bakın bunun soğanlarını da böyle koyacağız. Aslında ben söktüğüm zaman çok fazla söküyorum. Şimdi ben e, bu videoyu böyle göstereceğim ama bunun arkasından belki yirmi saksı lilyum sökeceğim canlar. Bakın toprak üstünden Böyle bir sürü yavrular çıkabiliyor. Yine canlarım sapını şöyle çeviriyoruz. Kesinlikle çekmiyoruz. Bakın. Şimdi ondan sonra da bu fazla olan kökünü şöyle kopartıyoruz. Saksıların büyüklerine göre bazen dört beş, bazen büyük saksıysa altı tane bile ekiyorum canlarım. Şimdi mesela bakın, bir tane soğan dişimiz koptu. Bunu da kesinlikle atmıyoruz, ekeceğiz. Bunun yanına bir tane daha dökelim. Oh maşallah maşallah maşallah. Bakın bu da ayrı bir saksı. Ay ay maşallah, çok çıktı bunda da. Her saksının lilyumlarını karıştırmıyoruz canlar. Çünkü hepsi farklı renkler. Soğanları bu şekilde mesela, oh maşallah. Bakın. Yakın yakına da olsa bu da beyaz, bu da beyaz diyebilirsiniz. Kimisi e, yani turuncu olan da böyle bu şekilde beyaz olabiliyor. Sarı olan da bu şekilde beyaz olabiliyor. E, soğanın rengini aldanmayın. Hepsi farklı farklı renkler canlar. Bakar mısınız güzelliği? Çok güzeller. Bunları e, üretmek harika bir şey. Bakın canlar. Eğer toprağınız güzelse, kaliteliyse ne solucan olur. Hiçbir şey olmaz canlarım. İki saksında toprağı güzel. O yüzden hani birbirine karıştılar ama sorun değil. Ee, siz bu aşamada dilerseniz yeni toprakta ekleyebilirsiniz. Bakın canlarım. Hemen hemen her saksımdan çıkacak böyle taşlar. Çünkü e, lilyum soğanlarımın çürümesini istemediğim için ekerken böyle altlarına oldukça çok taşlar koyuyorum. Bu topraklar bazen saksımızın e, deliklerini kapatabiliyor. O yüzden dolayı lilyumlarımız çürüyebilirler. Lilyumlarımız, lilyum soğanlarımız çürümesinler diye ben de elimden geldiği kadar onlarla güzel güzel e, onların hoşlanacağı gibi topraklarını, sularını, işte ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum canlarım. Şimdi önümüz kış. Kış olduğu için derine ekeceğiz. Bunların saplarının fazlalığını kopardım. Bakın. Bir tane lilyum soğanımız ektik. Harikalar. Siz dilerseniz eğer bu lilyum soğanlarından üretim yapacaksanız canlar, ekmeden evvel bunun böyle bir sırasını alabilirsiniz. Kesinlikle çok küçültmeyin. Ee, bazı videolarda onu minik minik yapıyorlar. Bir dahaki yıl e, bu soğanınız size çiçek açmaz canlar. yedi sekiz tane üzerinden alsanız yeterli. Şimdi bakın buraya ayırdım onları. Bunları ekiyorum.
Şimdi bütün göstermek için, aslında çok ekeceğim için illa bundan ayırmak zorunda değildim ama ilk videom olduğu için, hani bu yılın ilk lilyum videosu olduğu için, eğer sizler de üretim yapacaksanız sadece bir sırasını alın, üzerlerinden çok küçültmeyin soğanlarınızı. Bakın bu şekilde ekiyoruz. Bundan dört tane anne soğan çıktı. Bu dört tane anne soğanı buraya koyuyorum. Ektik. Üzerlerine de yine eski toprağını dolduruyorum canlar. Yine derine ektik. Baharda yüzeye çıkartırız. Şubat sonu dökeriz toprağımızı. Ee, biraz yüzeye çıkartırız. Eğer yüzeye çıkarmasak bile bu şekilde de kalabilirler. Bakın ağzına kadar dolduruyoruz toprağımızı. Neden çok doldurduk? Ee, şimdiden sonra kış, hani daha bir ay, bir buçuk ay üşümezler. Ama kışın lilyum soğanlarımız üşüyorlar canlarım, üşümesinler diye, e, derinde kalsınlar diye böyle e, fazla toprak dolduruyoruz üzerlerine. Şimdi diğerini de ekelim. Bu da diğer saksının. Canlarım şimdi bunun toprağı yeterli olmadı. Burada farklı çiçek için hazırladığım toprağım vardı. Şimdi onu biraz böyle karıştırıyorum. Bu saksımızın ihtiyacı oldu. Böyle üzerlerini doldurabilirsiniz. Ee, üşümesinler diye. Ee, şimdi bunlar, bunların üzerine eğer havalar çok kuru giderse lilyum soğanlarımız e, kuru kalmasın diye, kuruda da kalıp ayrılmasınlar, kurumasınlar diye e, mesela bir kere su, su dökebiliriz. Şimdi dökmeyeceğiz. Koyacağız bir kenarıya. Eğer yağmur yağmazsa bir hafta on gün sonra hafiften sularız. Sonra e, kış boyu e, bunlara e, iki veya üç kere, en çok iki veya üç kere su verebiliriz eğer yağmur gelmeyecekse. Yağmur gelmeyecek yere kaldıracaksanız soğanlarınız kurumasın diye iki ya da üç kere bunlara su dökebilirsiniz. Ama tabii e, bahçenizde bırakacaksınız. Ee, eğer çok kar ya da don olmazsa lilyum soğanlarınız zarar görmez. Ama üzerine kar yağar, çok uzun sürede üzerinde kar kalır, buz tutarsa lilyum soğanlarınız donabilir canlarım. Ben hiçbir şekilde lilyum soğanlarımın üzerine kar yağdırmıyorum. Benim bahçemde oldukça çok, biliyorsunuz, iki üç tane masam var.
Masalarımın altına bu lilyum soğanlarımı, saksılarımı saklıyorum. Ee, şimdi değil tabii ki yağmurlar yağacak. Ee, on beş yirmi gün ya da bir ay daha bahçemde kalacaklar. Ama Kasım sonu bunları korumaya alacağım. Ee, Allah nasip kısmet ederse Aralık ayında bahçemde bir tane meydanda e, lilyum e, saksısı bırakmıyorum. Masalarımın altına koyuyorum. Gerekirse fazla olanları e, merdiven boşluklarına koyuyorum ya da işte bodrumun havalan kısmına koyuyorum. E, lilyumlarımı korumaya alıyorum canlarım. Bugünkü e, lilyum videomuz böyle. Bu yavru soğanlar için e, tekrar bir video çekeriz. Bu lilyum soğanları isterseniz bu söktüğünüz saksılarda bırakabilirsiniz. Ama bizim çok lilyum soğanımız çıkacağı için ben e, bunları ayırıyorum. Tekrar bu yavruları nasıl ekiyoruz onlar için video çekeriz. E, bugünlük bu kadar canım takipçilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.